Ni hao, fabaka, esselamu aleyküm, hello, hoi, straviola, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlaşıldığı gibi size çok önemli bir haberim var. Dişlerim artık telli değilim. Artık diş tellerim yok. Te- Kusura bakmayın. Diş telliyken tükürmeye o kadar <laughs> çok alışıyor ki insan bir zaman sonra istemsizce e, çıkıveriyor. Evet, bugün size bir diş tellinin yaşadığı zorlukları, e, bilinmesi gerekenleri, yanlışları, süreci konuşmak için bu videoyu yapmak istedim. Umarım bu videodan memnun kalırsınız ve sizlerin de işine yarar diye umuyorum. O zaman lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi sürece geçelim. Ee, evet arkadaşlar, öncelikle biliyorsunuz ki benim e, YouTube açma sürecimden beri hep dişimde diş telleri vardı. Belki fark edeniniz oldu, belki fark etmediniz. Ama gördüğünüz gibi neredeyse bir haftadır diş teli kullanmıyorum. Çıkarttılar. Ee, bugün sizlere diş teli sürecim e, nasıl gerçekleşti, buna nasıl karar verdim, bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Ben diş teli takmaya başladığımda lise birinci sınıfın ikinci dönemine gidiyordum. Ee, ve aslında bunu karar vermemdeki en büyük etmenlerden biri de ablam oldu. Çünkü ablam o zaman e, tel tedavisi görüyordu ve yeni çıkmıştı. Dişleri çok güzel olmuştu ve çok da beğenmiştik. Ee, o yüzden ben de başlamak istiyordum. Benim iki dişim yukarıdaydı ve alttaki dişlerim yamuktu. Biz bir diş evine gittik ve orada işlemlerimizi yaptık. Ee, öncelikle zaten gittiğiniz gün ilk önce bir muayene aşaması oluyor. Dişinizin kalıbını çıkarıyorlar. O kalıba göre de size e, diş teli veya plaket vesaire o tarz şeyler ayarlanıyor. O gün sadece dişinize bakmak için gidiyorsunuz. İkinci gidişinizde ise dişinizin, tabii bu doktorunuza göre değişiklik de gösterebilir. Ee, benim ilk önce dişimin e, alt kısmına yapıldı. Bir ay sonra da üst kısmına yapıldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Belki de tam tersi de olabilir. Ee, bir ay alışma süreci var zaten. Çok net hatırlıyorum arkadaşlar. Diş telimi yaptırdım ilk gün. E, ablamla birlikte bir hamburgerciye gitmiştik. Ya hani şöyle hani bir baskı olduğunun farkındasınız ama hani sizi yiyecek kadar, yemek yemekten mahrum bırakacak kadar bir etkisi olduğunu düşünmüyorsunuz ama ki benim tuhaf bir şekilde ablamın söylediğine göre ablam mesela çok ağrılı bir süreç yaşadı ilk günden itibaren. Bense çok aksine e, ağrılı bir süreç yaşamadım. Benim gibi yemeği çok seviyorsunuz. Allah size bunu bir ödül olarak veriyor diye düşünebilirsiniz. Biz hamburgerciye gittik ve hamburgeri aldım böyle çok o kadar iştahlısın yani düşün. Çok acıkmışsın. Ve tam ısıracağın sırada Alt dişlerinde bir sızlama. Dişleriniz böyle zangır zangır titrer gibi oluyor. Onu yiyememiştim. Patatesi bile yani damağımın arasında eriterek yemeye çalışmıştım. Yani o hamburgerim yazık olmuştu. Ablam karşımda gülüyordu yani. Sonrasında ben bu diş telini iki yıl diye takmaya başlamıştım. Tabii ki de e, zaten diş telleriniz e, takıldıktan itibaren bir iki ay, üç ay ya da abartmıyorum işte bir beş ay içerisinde dişleriniz gerçekten olması gereken yerlere oturuyor. Yani baktığınızda dişleriniz, hani belki de biz diş takanlar <laughs> diş teli takanlar olarak bize böyle geliyor. Tabii ki de doktorlar için aynısı söz konusu değildir. Yani sanki dişlerim düzelmiş artık, hani bitti tamam düzeldi artık yeter gibi düşünüyorsunuz ama öyle olmuyor. Dişleriniz tamamen yerine otursa dahi bazı çıkıntılar, bazı bozukluklar da tabii ki üzere doktorunuz tarafından tedaviniz devam ediyor. Benim iki yıl diye başladı. Bu yıl neredeyse çıkmasaydı dört yıl olacaktı. Bir zaman sonra dişlerinizin arasındaki boşlukların giderilmesi ya da bir dişin bir diğer dişe daha oranla e, eşleşmesi için lastik tedavisi veriliyor. Tabii benim için bu zor bir süreçti. Ben lastik tedavisini hiç sevmemiştim arkadaşlar. Söylemek gerekirse çok da düzenli kullanmadığımı söyleyebilirim. Zaten doktorum da bunun farkındaydı. Ee, o yüzden hep lastik e, benim yani belki de tedavimin uzamasının en büyük nedenlerinden biri de lastik tedavimi doğru düzgün yapmamış olmam. Eğer diş teli takmaya karar verdiyseniz ve ileride size bir e, lastik tedavisi verildiğinde lütfen, lütfen, gerçekten bu size verebileceğim en iyi tavsiye olabilir. Lütfen lastiklerinizi düzenli takın arkadaşlar. Ben zorluklarından bahsedeyim. Dediğim gibi ilk baştaki yeme sıkıntıları olabilir. Bir de her ay kontrolünüz oluyor. Her ay kontrole gittiğinizde artık vida, vidalarını mı sıkıyorlar, <laughs> bir şeyleri mi sıkıyorlar bilmiyorum. Zaten e, her ay kontrole gittikten bir iki gün yine o dişe alışma süreciniz oluyor. Çünkü bu plaket etrafında dönen lastikleriniz değişiyor. Onlar tabii ki de kirleniyor, sararmaya dönüyor vesaire. Kötü bir görüntü oluşturmaya, zaten dişinize de zarar vermeye başlıyor. Gerçekten bu hepinizin bilmesi gereken bir şey diye düşünüyorum. Ben çok geç öğrendim. Öğrendiğimde de hep dişimin telinin çıkacağı aralarını temizlemek için diş e, telinin arasını temizleyici diş arası fırçası mı? Çünkü gerçekten ne kadar fırçayla fırçalarsanız fırçalayın o diş arasındaki şeyler hiç çıkmıyor arkadaşlar. Aslında benim için zorluk ve kolaylık bakımından şöyle, yani ikisinin ortası diyeyim. Ben tellerime çok alıştım. Benim için tellerim çıkmasın, benim de kalsın. Ben sevgi bağı kurdum tellerimde tuhaf bir şekilde. Yani çıkmasını istemedim. Çünkü kendime yakıştırmaya başladım. E, kendi yaşımı küçülttüğünü düşünmeye başladım. on dokuz yaşındayım ama büyük gösterdiğimin farkındayım. Çoğu insan diş teli taktırmaktan çok korkuyor. Aslında ben de onlardan biriydim. İşte ama gerçekten o kadar zor bir süreç değil.
Ya kişiye göre değişiklik gösterebiliyor. Dişlerinizin ağrıması çok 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 iyi bir şey. Çünkü dişlerinizin ağrıması demek dişlerinizin düzelmeye, hareket etmeye başladığı anlamına geliyor. Ben diş telimi çıkardıktan sonra, ben sanmayın ki diş teli çıkardıktan sonra sonsuza kadar dişiniz bu şekilde gezeceksiniz diye bir şey yok. Özellikle büyüme çağındaysanız ya da büyümeyi bırakın, zaten dişiniz uzun yıllar boyunca diş teli içerisinde sıkı bir halde kaldığı için gevşeme söz konusu olduğunda tekrar eski haline dönebilir. Oynamalar, hareketler söz konusu olabilir. Çünkü dişiniz buna alışkın değil. Bu yüzden de diş teli sonrası dişinizin arkasına <clears throat> adını unuttuğum bir tel yapılıyor. Adını bulursam şuraya bir yere yazacağım. O tel yapılıyor. Hatta görüntüsünü de koyacağım. O teli neredeyse sizinle birlikte bir ömür de gidebilir. iki yıl gibi bir süre de gidebilir ya da altı ay gibi bir süre de gidebilir. Ama dişinizin yapısına bağlı olarak dişçiniz tarafından bu belirleniyor. Tabii diş teli kısmıyla da kalmıyor. Benim gibi şeffaf bir plaket, plak var arkadaşlar. O şeffaf plak sanki ninelerimizin taktığı dişlikler var ya. Aynı ondan dişinize göre yapılıyor, kalıbına göre yapılıyor. Alt tarafıma arkadan tel yapılmadı. Sadece alt tarafıma arkadan tel yapıldı. Üst tarafıma da o plaktan verildi. Bana sadece yemek yerken çıkarılmam, diğer zamanlarda takmam gereken, gerektiği söylendi. Şu an ben rahat konuşabilmek için çıkardım. Çünkü beni çok rahatsız ediyor. Açıkçası plak belki kişiye göre farklı bir reaksiyon gösterebilir ama ben de taktığı andan itibaren bir mide bulantısı ve iğrenme söz konusu oldu. Alışmam çok zaman aldı. Bir hafta içerisinde hala daha alışmış değilim. Ee, çenenizi yukarıda tuttuğu için, yani kesinlikle onu taktıktan sonra dişinizi kapatamıyorsunuz. Boşluk oluyor zaten. Çenenizi havada bıraktığı için de çok ciddi bir şekilde benimle çene ağrısı yaptı. İsterseniz size plakla ilgili bir video daha yaparım. Sordum, sormak istediğiniz sorular varsa da lütfen yorumlara yazın. Bunlarla ilgili de toparlama bir video hazırlayabilirim. Diş tedavisine başlarsanız doktorunuza arkaya tel yapması için ısrar edin. Yapmıyorsa da artık yapacak bir şey yok. Ama ben eğer bu plağı takamazsam başka bir dişçiye gidip göstermeyi düşünüyorum. Size böyle bir heyecanımı paylaşmak, sizlere de bilgilendirmek istedim. Bazı insanlar var, gülüyorum. Dişimdeki telin çıktığının farkında değil ve bu beni çok üzüyor. Ben dört yıl bu anı beklemişim. Sen nasıl bunu fark etmezsin diye birazcık böyle sinir oluyorum. Bu yüzden artık videolarda bol bol güleceğim arkadaşlar. <laughs> Diş çürüklerinden bahsetmek istiyorum. Bu da bir gerçek açıkçası. Tabii herkes de böyle oluyor mu? Belki benim güzel temizleyemememden kaynaklıdır. Hiçbir fikrim yok. Ben bu diş teli takmamdan itibaren arkadaşlar dişimde çürükler oluştu. Zaten dört sene içerisinde yani diş çürümesi, belki diş telim olmadan da çürüyecekti. Hiçbir fikrim yok. Ama bana doktorumun da dediği dişi, zaten diş teli dişleri çürütebilir. Kanal tedavim oldu. Sonra da dişimin şurasında da Bir e, çürüme söz konusu. Onun için de dolguya gideceğim. Bunun da doktorum telin yaptığını söyledi. Diş çok önemli arkadaşlar. Gerçekten ben diş teli taktırana kadar dişin bu kadar önemli olduğunu, tüm vücudu sarsacağını falan hiç düşünmemiştim. Ama gerçekten çok önemli. Sizler de eğer böyle bir tedavi düşünüyorsanız umarım size yararlı olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu benim için çok önemli. Büyümeye çalışıyorum. Umarım daha çok büyürüm. Sizler gibi insanlarla tanıştığım için çok memnunum. O zaman görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.